Maskemizin mutlaka beyaz olması gerekiyor. İşte temiz, açık renkli giyecekler giyilmeli. Maskenin beyaz renkte olmasına dikkat edin. Düşürme riskiniz var. Bu yüzden el demiriyle yaklaşın diyorum. Kovana yaklaşmadan önce körük yakılmış olmalı. Temiz kuru çalılarla yakmanız daha mantıklı. Parfüm gibi kokular dökülerek arılık içerisine girilmemeli ve kovan kontrolü yapılmamalıdır. Şerbet verirken de dikkat etmeniz gerekiyor. Hani olabildiğince dışarı dökmemeye çalışın. Hatta hiç dökmemeye çalışın.
Bu ilk yardım kitinde normal ilk yardım kitinden fazla olacak bir şey var mı bu arıcılıkla ilgili?
Kıvılcım çıkarmasın, işte arıya zararı olmasın, size zararı olmasın o fazla dumanın. Bunlara dikkat edin. Öğrenmenizde hiçbir zarar yok. Hani alerjiniz var mı yok mu? Çünkü bu ölüme kadar götürüyor.